Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Evet, yeniden bir aradayız. Nerede olduğumuzu hepiniz biliyorsunuz. Spotify Camp Nou'nun tanıtıma ihtiyacı yok. Lionel Messi! Muhteşem bir kurtarış.
Lionel Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Jorge de Frutos. Vites yükseltiyor. Ayaklarını müthiş kullandı. Aradan güzel bir pas geldi. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Pep Chavarria birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Nefis bir müdahale. Alemao. Heung-min Son. Şimdi Federico Valverde. Bitirebilir. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, oyunu güzel okudu. Okuma kısmında sorun yok ama istediğini başaramadığı için üzülmüş olsa gerek.
Akanji. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Mikel Oyarzabal. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Alçaktan oynuyor. Tehlike şimdilik geçti. Alemao fırsat peşinde. İlerliyor. Topu kapıyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Jorge de Frutos. Girona paslarla ilerlemeyi deniyor.
Unai Lopez. Isi Palazon. Mikel Oyarzabal. Top şimdi Lionel Messi'de. Caicedo. Direğe isabet ediyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Mikel Oyarzabal. Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Hedefini bulamadı. Büyük şans. Topa doğru yarış başladı adeta. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Pas başarılı olmadı. Bakışlarından her şey okunuyor. Daha fazlası gelebilirdi.
Lionel Messi kısa oynamayı deniyor. Caicedo şut deniyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı. Alvaro Garcia. Aradan bir pas. İsabetsiz bir pas. Robertson. Heung-min Son. Diğer yöne bakıyor. Caicedo. Akanji. Valverde. Seri paslaşmalar. Aradan gönderiyor. Alçaktan süratli bir pas. Bir taç fırsatı. Orta fırsatı. Kaleci duruma müdahale ediyor. Alemao. Caicedo mücadeleden galip ayrıldı. Ve şut geldi. Ve top kontrolden çıkıyor. İyi vurdu. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. Bir köşe vuruşu daha. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa oynamayı seçtiler. Geri yolladı. Kaleye! Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı. Ama bu sefer de olmadı. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Şimdi Fede şut geldi. İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Taç atışı izleyeceğiz.
Moses Caicedo aldı topu. Messi! Ve top ortada. Yeniden deniyorlar. Bakalım ilk kim yetişecek? Heung-min büyük şans. Boşa çıkan top kaleyi deneyecek. Ah, direkte patlıyor.
Habrá un minuto de descuento.
Pep Chavarria. Oscar Valentin. Isi Palazon. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Keyifli bir maç, heyecan dolu bir mücadele ama henüz gidişat değişmedi. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
Girona ilk yarının sonlarına doğru tempoyu iyice arttırdı. Her ne kadar sonuç alamadıkları için hayal kırıklığına uğrasalar da bu oyunla istediklerini elde etmeleri an meselesi. Daha çok olumlu anların...
Messi! Çok azimli bir futbol oynuyor.
Yani çeşitlilik fena olmazdı açıkçası. Şimdiye kadar bir şey göremedik.
Lionel Messi çok uzağa bakmıyor. Bitirebilir mi? Kafa karıştıran bir pas. Ve top havada. Robertson pasını verdi. Valverde topu açıkta yakalıyor. Isi Palazzo. Şimdi Federico Valverde. Heung-min Son. Mikel Oyarzabal. Alemao. Olmadı. Topu kaptırıyor. Lionel Messi ile top. Mikel Oyarzabal. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Defansın arkasına umut vadeden bir pozisyon. Heung-min Son. Güzel okudu. Köşe vuruşu sayısı artıyor. Altıncı korner bu. Lionel Messi kısa oynuyor. Pas geliyor. Şut çekiyor. Yedinci korner. Lionel Messi kısa oynamayı deniyor. Caicedo şut şansı. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Akanji. Kısa ve isabetli paslar. Top şimdi kaleyi deniyor. Lionel Messi. Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol.
İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi.
¡Gol!
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Marcó en el minuto sesenta y uno el dorsal catorce. Messi. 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 La asistencia a este partido asciende a noventa y ocho mil cuatro
Girona öne geçiyor.
Mükemmel bir performans.
espectadores.
İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Jorge de Frutos kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Isi Palazon. Isi Palazon çok uzağa bakmıyor. İçeri gönderdi. Son vuruş. Çok güzel bir vuruş.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Se va a producir un cambio de jugadores.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
El dorsal catorce, Messi. El dorsal dieciocho, el dorsal quince, el dorsal ocho, el dorsal diecisiete.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Serán sustituidos por el dorsal veintiuno, el dorsal once, el dorsal cinco, el dorsal veinte, el dorsal diecinueve.
Evet, skor bir sıfır. Kaleye yaklaş deniyor. Unai Lopez. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Caicedo. Jorge de Frutos. Bir bir geçti. Alvaro Garcia. Ayağını uzatıyor. Sis. Ve topu kaptırdı. Fagioli. Sıyrılabilecek mi? Mükemmel şut! Direkten dönüyor. Unai Lopez.
Moses Caicedo aldı topu. Çok tehlikeli.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Net ve isabetli paslar. Güzel bir pozisyonda. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Yalnızca bir gol öndeler. Savunmada geçit vermemeleri gerekiyor. Oyuncu son direktifleri alıyor.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Gerard Gumbau güzel bir fırsata sahip. Ve topu rakibe hediye ediyor. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. Jorge de Frutos topu geri almayı başarıyor. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Robertson denemek istiyor.
Habrá tres minutos de descuento.
Vuruyor. Köşe vuruşlarının ardı arkası kesilmiyor. Sekizinci korneri izleyeceğiz. Kısa oynamayı seçtiler. Güzel vurdu.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyor.
Tehlike yaratabilir. Tam da istediği yerde. Çok güzel. İşte şu. Ve top ağlarda. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
¡Gol! El dorsal veinte.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Farkın iki olduğu hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Girona hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyun.
Happy or sad, through the love and the wars, we still settle the scores. It's alright.